Lezzetli Mutfak kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle sebzeli köfte tarifi paylaşıyoruz. Bu muhteşem yemeği denemenizi mutlaka öneririm. Sebzeli köfte yemeğimiz için malzemelerimiz dört yüz gram kıyma, bir orta boy ince doğranmış veya rendelenmiş soğan, dört beş dal ince kıyılmış maydanoz, beş altı kaşık galeta unu, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kimyon, bir tutam karabiber, bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı biber salçası. Köfte karışımımızı hazırlamak için tüm malzemelerimizi uygun bir kaba ekliyoruz. Malzemelerin hepsi karışana kadar güzelce yoğuruyoruz. Eğer vaktiniz varsa köfte karışımını bir iki saat dinlendirmenizi öneririm. Böylece tadı daha da lezzetli olacaktır. Tüm malzemeler birbirine karıştı. Köfte harcımız hazır. Şimdi köftelerimize yuvarlak şekiller veriyoruz. Şekil verdiğimiz köftelerimizi az yağda kızartıyoruz. Her iki tarafı da güzelce kızaran köftelerimiz hazır. Şimdi sebzeli sos için malzemelerimizi sayıyoruz. on on iki adet arpacık soğan, dilerseniz bir adet orta boy soğan da kullanabilirsiniz. bir adet kapya biber, bir adet yeşil biber, on on iki adet mantar, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası. üç dört yemek kaşığı sıvı yağı geniş bir tavaya alıyoruz. Soğan ve biberlerimizi sotelemeye başlıyoruz. Ardından mantarlarımızı ekleyerek sotelemeye devam ediyoruz. Sebzelerimiz kavrulduktan sonra salçamızı ekliyoruz. Birkaç tur karıştırdıktan sonra bir su bardağı sıcak su ekliyoruz. Kızarttığımız köftelerimizi üstüne diziyoruz. Yaklaşık on dakika kadar kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz. on dakika sonra sebzeli köfte yemeğimiz servise hazır. Pilavla birlikte servis edebileceğiniz muhteşem lezzeti mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.